Meridyen İlkokulu öğrencilerini sahneye davet etmek istiyorum. Alkışlarınızla.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar.
Bayramlar birer vesile. Bugün de bu vesileyle bir aradayız. Siz değerli dostlarımızla beraber uzak diyarlarda ülkemizden, vatanımızdan ve kendi insanımızdan ayrı ama Ukrayna insanının sıcak atmosferiyle, Ukrayna'nın sıcak atmosferiyle inşallah sizlerin de güzel dilek temennileriyle bugün Meridyen ailesi olarak kurbanı böyle bir güzide salonda beraberce kutlamayı, beraber birlikte olmayı arzu ettik. Hepinize sağlık, mutluluklar, esenlikler diliyoruz. Hoşça kalın efendim.
Büyüklere saygın varsa mutlu olmasın. Küçüklere sevgin varsa mutlu olmasın. Çiçekleri, sımsıcak ellerimizle. Öperiz öğretmeni, öperiz öğretmeni, öperiz öğretmeni.
Hey hani ya da benim elli liram pırasam, pırasam, üç mum yaksam Konyalı'yı arasam, of of Konyalım.
E bu Fransızca oğlum, nasıl okuyayım? Sen hoca değil misin? Okusana. Nasıl okuyayım? Bu Fransızca. Hoca hoca başındaki kabuğundan utan. Marifet kavuktaysa. Buyur sen. Annem annem gel üzülme. Bu gönül hala dizlerinde.
Baba bayramınız aman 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 mübarek ola.
Gibi Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevlana gibi. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi daldırdım. Dilim kalbe indirdim, döndüm Mevlana gibi.
Elimden babam tuttu, Yüreklerde bir esinti ve barış paylaşımı en sıcak merhabadır bayramlar.
Bayramları gurbette dahi olsa bayram tadında yaşamamıza vesile olan ve açıkçası çok da uzun olmayan ömür yolculuğumuzda her kilometrenin, her kaldırım taşının anlam kazanması için gece gündüz çaba gösteren e, bu güzel insanlara teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun.
Большие страны, два братских народа. И я желаю всем счастья, добра, благополучия. Bayramıñız kutlu olsun.
Sevgi dolsun tüm gönüller, bayramımız kutlu olsun. Öpülsün sıkılsın eller, bayramımız kutlu olsun. Değer verilsin herkese, güler yüz dostluk neşe. Derman sığar mı sevgiye, bayramımız kutlu olsun.
Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема.
Kızılcıklar oldu mu, selelere doldu mu hey? Gönderdiğim çoraplar ayağına oldu mu? Mendili eline, mendil verdim eline. Kara kına yollamış yar benim ellerime.
Meridyen ailesi olarak düzenlediğimiz bu programa teşrifleriniz için tekrardan okulumuz olarak teşekkür ediyoruz. Nice bayramlara bütün güzellikler sizlerle olsun. Bütün öğrencilerimizi sahneye davet ediyoruz.
Tüm çocuklar hep beraber sahneye.
Bir daha! Daha mı son bir kez daha? Sizleri oraya alıyoruz. Programın bitişi. Teşekkürler.